Önceki videoda kendimden bahsetmiştim. Kim olduğumu biraz tanımış oldunuz. Şu anda ise ne yaptığımı anlatmak istiyorum. Ne yapacağımı anlatmak istiyorum. Ben 7 aydır e-ticaret yapıyorum. Ama bunu full zamanlı yapmıyorum. İşten arta kalan vakitlerde yapıyorum. Yani günlük 1-2 saate denk geliyordu bu. Çünkü çok yoğun bir iş hayatının içindeydim. Bartenderlık yapıyordum Hollanda'da. Ve o işten bıraktıktan sonra şu anda full zamanlı e-ticarete odaklanmaya çalışıyorum. 5 kere başarısız oldum. 5 tane mağaza batırdım. Zarara girdim. Bazılarında hiç satış yapamadım. Bazılarında satış duygusunu öğrendim. Bazılarında kar yapamadım. Şu anki mağazam en çok ciroyu yaptığım mağaza oldu. Lakin şu anda ise kar yapma konusunda zorlanıyorum. Çünkü ürün maliyetim çok yüksek ve kar marjımı da vurduğumda aslında reklam harcamalarımla birlikte kafa kafaya, hatta eksi şeklinde giriyor. Yani şu anda 60.000 TL'lik bir ciro yaptım son 1,5 ayda ve ürün maliyetim artı reklam harcamaları ile birlikte şu anda 100-150 dolar bandında bir zarardayım açıkçası. Şimdi bunun için odaklanmaya çalışıyorum. Bu mağazayı nasıl daha iyi bir marka haline getirebilirim veya buradan karlı bir şekle geçebilirim. Eğer geçemezsem kapatmayı düşünüyorum. Çünkü veri odaklı ilerlemek önemli. Kolum ağrıdı açıkçası şu anda böyle durmaktan. Birazdan içeriye geçtim mi sohbetin devamını edelim. Evet, içeriye geçtim. Çok daha iyi çünkü dışarısı çok sıcaktı ve sürekli kolumu şu pozisyonda tuttuğum için ağrıdı açıkçası. Tripodum yok. Hollanda'da tripod almadım. Türkiye'de var. Türkiye'ye gittim mi tripod koyarak sabitlediğim videolar çekebileceğim. Profesyonel bir kameram da yok. Sadece telefonum iPhone 13. Onunla birlikte bu videoları çekiyorum. Hani belli bir amatörlük olabilir. Bence bu daha doğal. Aynı zamanda ben şu anda yeni başlıyorum zaten bu video çekmeye. Hani hem benim için de yeni bir şey. O yüzden bence gayet anlaşılır olarak görüyorum. Ve çoğu zaman da ben zaten birçok şeye başladığımda da hani direkt girişmeye çalışıyorum. Hani her şey muhteşem bir şekilde hazır olsun da o şekilde başlarımdan ziyade bir başlayayım da daha sonrasında zaten su akar yatağını bulur şeklinde ilerliyorum. Hani bu video çekimleri de bu şekilde. Şimdi sohbetin geri kalanına devam etmek istiyorum. E-ticaretten bahsettik. Şu anda e-ticaretten dediğim gibi 60.000 TL'lik bir ciro yapan bir mağazaya ulaştım ama kar yapamıyorum. Ya şunu fark ettim.
Çok fazla dinamik var. Reklamcılık dediğim bir alan var, dijital pazarlama var, marketing var, ürünleri doğru markette sunabilme var, vitrinleyebilme var. Hani mağazanın yapısı güzel olması lazım, müşterileri ikna etmen lazım, bir psikolojik dinamik var. Hani çok fazla derya deniz bir pazar olduğu için e-ticaret bence çok keyifli. Hani şu beni açıkçası keyiflendiriyor. Bir ürün var ve bu ürünü reklamlıyorsun, insanların karşısına çıkartıyorsun. Orada vermek istediğin bir mesaj var veya satmaya çalıştığın bir mesaj var ve o mesajı insanlara ikna ettirip sonuç olarak da satış alabiliyorsun. Ya bence bu çok muhteşem bir şey. Çünkü direkt kendi yaptığın şeyin değerini görebiliyorsun. İnsanlar bunu kabul edebiliyor mu, edemiyor mu bunu görüyorsun. Ya benim ürünlerim açıkçası ürün bazlı satış fiyatına baktığınızda hani 100-200 TL'lik ürünler değil, 2500 TL'lik ürünler ve ben bu pazarlamayla, reklamcılıkla bu insanların ikna edip 2500 TL verebilmelerine ikna ediyorum ve satış yapıyorum. Hani bu bence çok büyük bir keyif. Ben bundan gerçekten keyif alıyorum. Çünkü yaptığım sanat gibi görüyorum. Sanatın karşılığını satışla birlikte alıyorum. Bence bu çok keyifli. Hani eminim ki şu anda birçok başlamamış ama ilgisi olan insan da vardır e-ticarete. Hani ilk dert satış yapabilmek oluyor. İlk ondan önceki dert de işte bazı dinamikleri öğrenebilmek oluyor. Hepsinden geçtim ben de. Hani ilk başta reklam kurmayı bilmiyordum. Facebook'ta reklam nasıl verilir bilmiyordum. İşte bütçe nasıl yönetilir bilmiyordum. Ne kadar para harcamak lazım. İşte satış nasıl alınır, satış alındıktan sonra bu kargo süreci nasıl olur, şirket açılımı nasıl olur, ödeme yöntemi nasıl olur vesaire. Hepsini öğrenmek zorunda kalıyorsun. Bu da gerçekten bir serüven. Şu anda sosyal medyada görülen o başarılı profillerden biri henüz değilim. Olacağıma inancım tam. Çünkü artık full odak buraya odaklandım. Ve bu serüvenimi de dediğim gibi YouTube'da paylaşma kararı aldım. Aynı zamanda bu bence kişisel branding için de önemli diye düşünüyorum. Çünkü ben kendimin başarılarını arkadaşlarıma anlattığımda veya kendime anlattığımda bence bu eksik kalıyor. En azından YouTube'da bunu vloglayabilmek de keyifli diye düşünüyorum. E-ticaret dediğiniz şey kolay mı? Bence psikolojik olarak zor. Çünkü 5 kere başarısız oldum. Bu şu anki 6.
Denemem ve her defasında başarısız olduğumda ilk zamanda yaklaşık bir hafta 10 gün yoktum yani. Hiçbir şey yapamadım. Sürekli telefonda Instagram kaydırıyordum. Psikolojim biraz alt olmuştu. Hani dedim eğitim aldım, ona bir para verdim. İşte ürün ne para verdim, işte reklama para verdim. Hani bu paralar da ilk başta hani can sıkan paralar gibi gözüküyor. Ama şu anda baktığımda ise aslında her şey bir tecrübeymiş. Onu fark ediyorum. Bir yerde görmüştüm. Bence bu söz anlamlı. Hayat oyunlardaki o barlar gibi, hani level atlamadan önce barı doldurman gerekiyor. O barı doldurduğunda da level atlıyorsun. Hayat da böyle. Biz şu anda onu göremiyoruz. Ama ben burada ilerlemeye çalışıyorum. Mesela bar şuradan şurayaysa ben şuralarda bir yerdeyim. Hani ortalarda bir yerdeyim olarak görüyorum. Ama eğer devam edersen o geri kalan barı da dolduracağıma inanıyorum. Çünkü çalışıyorum. Bunun için de gerçekten emek veriyorum. Hani emeğin karşılıksız kalmayacağına inanan bir insanım. O yüzden emek vermeye devam edeceğim. Başarısızlık ben kabul ediyorum çünkü hayatımda birçok şeyi denedim. Bunların detayını da inerim gerektiğinde ilgi olursa. Eğer ilgi duyarsanız da gerçekten yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çok fazla başarısızlığı deneyimledim ama böyle başarıyı açıkçası henüz deneyimleyemedim. Belki de yanlış yaptığım şeyler oldu. Ben fark edemedim ya da fark etmemi sağlayan insanlar olmadı. Ama şu anda amacım daha kuvvetli. Yaşanmışlıklarım daha çok ve tecrübem artık daha eskisine nazaran yüksek. Çünkü ben hatırlıyorum, şu an 25 yaşındayım. 18 yaşındayken de e-ticarete ilgim vardı, bakıyordum ama cesaretim yoktu. Param yoktu. Hani o zamanlar ailemden 100 dolar ne kadar ediyordu hatırlamıyorum ama 100 dolar bile isteyemezdim. Hani 150 TL'lerle günümü belki de geçiriyordum. Hani para gerçekten büyük bir engeldi ve kafamda hep zihnimde durduran bir eylemdi. Ben ailesinden öyle para da direkt isteyebilen bir insan değilim. Özellikle bu şekilde risk alınması gereken kısımlarda. O yüzden belli bir süredir yurt dışında bir risk alarak geldim ve çalışıyorum. Kendi paramı biriktirdim ve kendi oyun alanımı kendi kazandığım, kendi emek döktüğüm bu parayla kurmaya çalışıyorum. Belki Aileden veya eşten dosttan borç alsam daha büyük bir parayla bunu döndürebilirim. Ama şu anda cesaret edemiyorum. Birçok yatırımcının, girişimcinin de dediğine göre borç almak aslında bir süreci hızlandırmak için iyi bir süreç. Aynı zamanda yiğidin kamçısıdır derler borç. Hani bunu bilmiyorum, denemedim henüz ama denesem belki daha hızlı olabilir, iyi olabilir. Bunu da emin değilim. Dediğim gibi hani ben şu anda e-ticareti bu şekilde başladım. 7 aydır yapıyorum part-time olarak. Son 3 gündür gerçekten full time artık odaklanabiliyorum. Birçok tecrübe elde ettim. Ben artık sıfır noktasında değilim ama işte başarı noktasında da değilim. Ben şu anda bir yoldayım. Dediğim gibi başarılı olup olmamak bu bir sonuç ama ben şu anki yoldan gerçekten keyif alıyorum. Beni açıkçası tatmin eden şeyler çok fazla. En azından yetenek setlerimi geliştiriyorum. İlerleyen zamanlarda bu yolda devam ettiğim sürece inanıyorum ki ben buradaki tecrübelerimle eğer bu e-ticarette kendi kişisel markamı yapmakta başarısız olursam bile bir şirkette bir dijital pazarlama şirketi olabilir, marketing, reklamcılık vesaire. Buralarda bir pozisyon alacağıma düşünüyorum. Çünkü şu anki kariyer planlamam bu şekilde. Ondan öncesinde okuduğum bölümle alakalı bir şey yapmama kararı almıştım. Sonrasında para için çok fazla iş yaptım. İşte bartenderlık yaptım. Çin'de bir yerde, Çin'deki bir mağazada çalıştım. Ondan sonrasında işte kripto ile alakalı sosyal medya yöneticiliği tarzında bir şeyler yaptım. Ondan sonrasında işte amele bile olarak çalıştım bu arada. Hani birçok işte çalıştım. Bundan gocunmuyorum. Bence bunların hepsi bir tecrübe olması gerekiyordu. Çünkü ben 18 yaşıma kadar hiçbir işte çalışmamıştım. Daha sonrasında aslında kendimi biraz pushlamayla bunu yapmaya başladım. Para kazanmam gerektiğinin artık farkındaydım. Aile zengin olmadıktan sonra o para nereden gelecek diye bir kaygın oluyor. Belki de bu bizim gibi orta gelirli Türk gençlerinin genel bir yol serüvenidir. Yani destek olmak önemli diye düşünüyorum. Maalesef köstek olan çok fazla olmaya çalışıyor ama ben destek olmak isteyen taraftayım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle ben zamanında pes ettiğim çok oldu. Şu anki mottom pes etmemek. Yine zorluklar çıkıyor karşıma. Yine dediğim gibi 5 kere başarısız oldum e-ticaret serüveninde. Şu anki mağazada zarar eden ama yine de satış alabildiğim en yüksek ciroya ulaştığım mağaza. Ve yine de devam ediyorum. Çünkü bırakmayacağım. Bırakmak istemiyorum. Bir risk aldım. Bu riskin sonuna kadar devam edeceğim. Pes etmeyeceğim.
Eskisine nazaran şu anda bana inanan insanlar olduğunu ailemde fark ediyorum. Bu da güzel bir kamçı. Dediğim gibi bunların hepsini güzel bir yakıt olarak kullanmak istiyorum. Bu bir serüven. Bu serüveni de <laughs> işte dediğim gibi YouTube'da paylaşmayı planlıyorum. Bugünlük benden bu kadar dediğim gibi. Şimdi bu videoyu kapatıp e-ticaret sisteme bakacağım ve biraz kafa yoracağım. Herkese kolay gelsin. Eğer bir sorunuz olursa da lütfen yorum olarak yazın. Takip ederseniz de sevinirim. Destek amaçlı. Teşekkürler.